Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hem yapımı çok basit hem çok lezzetli New York cheesecake yapacağım. Hemen yapımına başlıyorum. Bunun için ben önceden bisküvilerimi kırdım veya robottan da geçirebilirsiniz bu şekilde. Öncelikle kabıma alıyorum. İçerisine yüz gram tereyağımı ekliyorum. Öncelikle şöyle güzelce bir karıştırıp içerisine sonra yarım çay bardağı süt ekleyeceğim. Bu şekilde. İçerisine yarım çay bardağı süt. Güzelce kıvam almasını sağlayacak süt. Muffin kaplarını da yapacağım. Evet, gayet güzel oldu. Böyle şöyle birbirine yapışması lazım şu şekilde. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi ben bunu kenara alıyorum şu şekilde. Ve tepsimi şöyle muffin tepsisi kullanıyorum. Ve içerisine şöyle kalıplarımı yerleştireceğim. Evet. Şimdi kalıbımız hazır. İçerisine hazırlamış olduğumuz bisküviyi kaşıkla ekliyorum.
Şöyle kaşıkla üzerine bastırıyorum. Şöyle elimizle de kolay bir şekilde yapıştırabiliriz. Daha çok kontrol edebiliyorum ben bu şekilde yaptığım zaman. Bu kadar yeterli. Kalıbımız hazır. Şimdi buzdolabında on beş dakika bekleteceğim. Cheesecake'imizin harcını hazırlayacağım. Bunun için ben şöyle iki paket bu şekilde kalıp olarak krem peyniri kullanıyorum. Öncelikle bunları kabıma alıyorum. Oda ısısında olması gerekiyor. Yumuşak olması gerekiyor. Şu şekilde. Şöyle içerisine bir çay bardağı şeker kullanıyorum. Yine ağız tadınıza göre şekeri artırabilir veya azaltabilirsiniz. Az az döküp karıştıracağım. Şöyle kenarları alıp ortaya doğru hepsinin güzelce karışmasını sağlayacağım.
Bir tane limon rendesi, bunu da ekliyorum. Ve içerisine bir yemek kaşığı limon suyu, şöyle bir paket vanilya. Bunları da güzelce karıştırıp özleşmesini sağlayacağım. İçerisine iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Şöyle iki yemek kaşığı. Ve üç tane yumurtam var. Ama hepsini tek tek ekleyeceğim. üç tane yumurtamızı tek tek ekliyoruz. Son yumurtamızı da ekliyoruz. Ve en son olarak içerisine bir buçuk yemek kaşığı un ekliyorum. Şöyle güzelce etrafını da toplayıp güzelce karışsın. Şöyle. Şöyle kalıbımız on beş dakika dolapta kaldıktan sonra güzelce böyle iyice birbirine yapışmış. Şimdi hazırlamış olduğum içi, iç harcını kalıplarıma yerleştireceğim. Bunun için kaşık da kullanabilirsiniz veya şöyle dondurma kalıpları da kullanabilirsiniz. Ben dondurma kalıbını kullanacağım. Şu şekilde önce kaşığımı içinden çıkartıyorum ve şöyle dondurma kalıbımı alıp şu tepsimi de şöyle alayım ve içerisine şöyle elimde tutacağım daha rahat hareket etmem için. Şöyle içerisine yerleştireceğim.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ben bunu şöyle güzelce bir sallayacağım ki hepsi eşit miktarda dağılsın. Cheesecake'lerim fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığım yüz altmış derecedeki fırınıma veriyorum. Cheesecake'lerim yirmi beş dakikada piştiler. Şimdi oda ısısına gelmesini bekledikten sonra buzdolabına kaldıracağım. Yaklaşık iki üç saat buzdolabında kaldıktan sonra servisimi hazırlayacağım. üç saat sonunda cheesecake'lerim hazır. Şimdi servisimi hazırlayacağım. Bu şekilde birkaç servis göstereceğim. İstediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Öncelikle altındaki kağıdını çıkartıp tabağıma alacağım. Ben üzerine hem çilek hem de vişne reçeli ile süsleme yapacağım. Cheesecake'lerimiz şahane oldu. Şöyle içinde kesmek istiyorum, size göstermek istiyorum. Gerçekten ben tadına bakmıştım. Mükemmel oldu. Şöyle. Nefis. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Afiyet olsun.